Tsutomu Miyazaki, diğer adıyla Küçük Kız Katili ya da Otaku Katili olarak adlandırılan Japon bir seri katili anlatacağız. Miyazaki'nin ailesi bölgesel bir gazete şirketi işletiyordu ve büyük babası ile büyük büyük babasının belediye meclisinde görev yaptığı Itsukaichi'de iyi tanınıyorlardı. Ailesinin meşgul olması nedeniyle Miyazaki, büyük babası ve ailenin dadı olarak tuttuğu zihinsel engelli bir adam tarafından büyütüldü. Ağustos bin dokuz yüz seksen sekiz ile Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz arasında Miyazaki yaşları dört ila yedi arasında değişen dört kızı öldürdü ve cesetlerine cinsel tacizde bulundu. Bir kurbanın kanını içti ve elinin bir kısmını yedi. Miyazaki'nin iki odalı bungalovunda yapılan bir aramada bazıları anime ve slasher filmler içeren beş bin yedi yüz altmış üç video kaset bulundu. Aralarında kurbanlarının video görüntüleri ve resimleri de vardı. Duruşması sırasında her zaman sakin ve toplayıcı tavrını koruyan Miyazaki yakalanmasına kayıtsız kaldı. Miyazaki'nin tutuklanması ve Japon medyasının otaku kültürüne atıfta bulunarak otaku katili olarak adlandırılmasına yol açtı.